On the ground, in the oneness alive, as the chaos surrounds.
Bir map yapacağım.
Keep the light shining in me, feel the love all around.
Bunu da kadar yani. Aslında ben çok sevdiğimden sonra. Böyle satarım onu. Arkadaşlar map yaptığımda benim olmayacak. Ama konuşmayacağım. Onu, onu yapamam. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar kenan birliği yedi. İtalya özel tahmini bir sekiz nedir ne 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 seçileri atlar her örgü taktikleri. Arkadaşlar ben fazla konuşmayacağım. Ben değiştiriyorum. Arkadaşlar mesela bizim bizim değiştireceğim. Böyle. Arkadaşlar avlamaya devam
Flex your biceps to the beat. Me and my set lose to sleep just to stay up in the dance.
edelim.
Please don't try this life we lead. She has no clue that her presence is the highlight of my week. She thought that I messed with so and so, but that was just a story. Life is good, no more party shit could got my warm. I come from that side of the south where no fear was your uniform.
Arkadaşlar
Started dressing bright, working days look like a unicorn.
böyle.
But we was all onto something, this is what we rooted for.
Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar böyle koydum.
Yeah, yeah. Long time living in the city, city.
Böyle koyuyorum böyle.
Long time living in the city, city.
Burada biraz çekiyorum.
Long time living in the city. Flex your biceps to the beat. Me and my set lose to sleep just to stay up in the dance. Please don't try this life we lead. It's not recommended how I spend it. These days I just shell it on the record. Tried to send a text, there was an error. I think I got the message, got the message. So many memories, we got memories. Way before the, way before the long time living in the city, city. Long time living in the city, city. Long time living in the city.
Arkadaşlar oyunu değiştiriyorum. Oyun Oyun yapacağız. Yapacağız. Yapacağım yani. Ve maça başlayalım.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Bu karşılaşmanın önemi büyük.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
Maç başladı. Fenerbahçe Galatasaray'a karşı. Top yine dışarıda. Osayi Samuel. Ve şut geliyor. Eren Elmalı. Galatasaray topu tekrar alıyor. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Barış Alper Yılmaz. İleri pas. Kaleci halinden memnun. Güzel bir pas geldi. Değerli fırsat. Osayi Samuel. Yükseklere çıkıyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Frankowski. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Şahane bir müdahale. Defansı bitirebilecek mi? Çabasının karşılığını aldı.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Kısa mesafeli oynuyor. Ne kafa! Direkten döndü. Gol! Galatasaray'ın golü! Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Galatasaray öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Abdülkerim Bardakçı ön sezilerini devreye sokuyor. Sert ve planlı bir baskı. Koşan arkadaşına doğru. Etrafında kimse yok. Livakovic güzel yakaladı. Szymański. İlk yarının son beş dakikasına girdik. Eren Elmalı çizgide ilerlemeyi deneyecek. Güzel sıçradı. Evet, aradığını bulamadı.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Osayi Samuel.
Two added minutes has been indicated.
Oğuz Aydın sağ kanattan seçeneklerini değerlendiriyor. Abdülkerim Bardakçı. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi.
Quick reminder today, please have your entry tickets at hand as it's time to announce today's winning lottery numbers.
Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor. Yeniden bir aradayız.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için kırk beş dakika boyunca kararınca risk alması gerekecek. Yapılmayacak iş değil.
Diego Carlos. Livakovic. Alvaro Morata. Osimhen. Osimhen vuruyor. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Zor bulunur bir fırsattı gerçekten. Yazık oldu.
Osimhen. Amrabat. Hareketli bir ve şut! Sanırım offside. Evet, offside. Sağa doğru. Osimhen.
The attendance for this match
Rakiplerin arasında ve müdahale etmeyi başardı.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışma.
Müthiş fırsat. Ve gol geldi. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
For Fenerbahce, after sixty-six minutes is number ninety-four,
Evet, hocam müthiş golü yaptı. Fenerbahçe skor eşit.
ninety,
Büyük tehlike.
number seventeen,
İlerliyor. Başarabilir mi?
coming on the field, number nine, Edin Dzeko, number ten, Tadic, number thirty, Fred.
Savunma rahat bir nefes alıyor. Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Eren Elmalı. Gerçekten şaşırttılar. Büyüleyici bir müsabaka, müthiş bir rekabet. Eren Elmalı. Fenerbahçe değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. İleriye doğru güzel bir ara pas.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Fred. Harika bir işte şans. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar.
Parçaların böyle bir araya gelişini izlemek inanılmaz keyifli.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty-two minutes is number ninety-four,
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Kıran kırana geçen böyle zorlu bir maçta değişiklik yapmak için oldukça uygun bir zaman.
Saint-Maximin. Number thirty-four, Amrabat.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Coming on the field, number eighteen, Kostic.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk.
Number eight, substitution in progress.
Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
Sanchez. Yeni bir hücum yapmak için vakit kalmadı gibi. Alvaro Morata. Güzel bir müdahale.
There will be five minutes added time.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Torreira.
Hoşçakalın.
Alvaro Morata. İnce oynadı.